Yeter artık. Aldın işte parayı, ver çocuğumu. Oğlum, Ali gel. Gel.
Tamamdır ağam.
Oğlum. Ver evladım hadi. Oğlum. Ah oğlum. Ah bir tane. Ah. Kemal. Kemal çok ateşi var.
Hemen hastaneye götürelim hadi.
Cemşir Ağa! Cemşir Ağa!
Ne var? Ne oldu?
Cemşir Ağa nerede?
Ne oluyor?
Beni Kemal abi gönderdi. Muzaffer Ali'yi kurtarmışlar.
Sağ mı diyorsun? Kurtarmışlar mı çocuk?
Kurtarmışlar ya.
Şükürler olsun. Allah! Allah! Zehra!
Ne oldu Cemşir?
Torunumu kurtarmışlar.
Esra mı?
He, bak Kemal bu çocukla haber salmış.
Allah'ıma şükürler olsun. Cümleten geçmiş olsun.
Dualarımız kabul oldu.
Neredeler peki?
Hastanedeler. Bebek ateşliymiş. Serap Hanım'ın kanı uymamış. Doktor kan lazım demiş.
Kuzum benim.
Ha, ben Asuman'ı getiririm. Yasin ağa, sen Zehra'yı al hastaneye gel. Hadi.
Hadi biz de hemen hazırlanak çıkak. Hadi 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 hadi. Hadi.
Hadi yavrum sen de git.
Sayın seyirciler, sırada Adana'dan çok önemli bir haber var. Adana'daki İncirlik Üssü'ne ait planların bir kopyasının dün gece itibarıyla bilinmeyen şahıslar tarafından çalındığı bildirildi. Yetkililerden alınan bilgiye göre planların casusların eline geçmiş olması ihtimali üzerinde duruluyor. Yapımına geçen yıl başlanan üs Türk-Amerikan dostluğunun bir nişanesi olarak görülürken, Rusya'nın bu yakınlaşmadan ziyadesiyle rahatsız olduğu ve öteden beri üsle alakalı malumat toplamaya çalıştığı bildirildi. Planları çalan şahısların yakalandıkları takdirde vatan haini olarak görüleceği ve idamla
Abi?
Efendim?
cezalandırılacağı belirtildi. Bu konuda teferruatlı malumat verilmemekle birlikte meselenin
Dalmışsın.
Evet, ajansı dinliyordum.
arkasında Rusya ve ona içeriden destek veren casusların bulunduğu tahmin edilmektedir.
Serap'ın bebeğinden haber var mı? Hı? Bulabilmiş mi parayı?
Evet, Halide paranın neredeyse tamamını temin etmiş. Herhalde Serap'a vermiştir.
Ya. Demek Halide para bulmayı başardı. Abi, Halide'nin bu parayı tek başına bulmadığını ikimiz de gayet iyi biliyoruz. Sen yardım ettin ona.
Bunu nereden çıkardığını anlamadım hemşire.
Çok basit. Aşıksın. Gözün hiçbir şey görmüyor. Bu parayı ona senin temin ettiğinden adım gibi eminim.
Farz edelim ki öyle. Ne alakadar ediyor seni bu?
Nasıl ne alakadar ediyor? Sen benim abimsin. Bu şekilde kullanılmana dayanamıyorum.
Biraz fazla ileri gidiyorsun. Yeter bu kadar.
Gerekirse daha da ileri giderim abi. Gözün hiçbir şey görmüyor. Halide yüzünden başın derde girecek, farkında mısın?
Bu söylediklerinle Halide'ye değil daha çok bana hakaret ettiğinin farkında mısın sen?
Duymak istemediklerini söylediğim için kızıyorsun ama öyle. Hep bu kadar kısa sürede o kadar parayı nereden nasıl bulduğunu öğrenebilir miyim?
Ne zamandır sen benim işlerimin muhasebesini tutuyorsun?
Şu gittiğiniz davetle ilgisi var mı? Hani şu Amerikalıların verdiği davet.
Ne saçmalıyorsun sen?
İncirlik Üssü'nün planlarının çalındığını duydum.
Ne yani? Ne ima ediyorsun? Ben mi çaldım planları? Bunu mu demek istiyorsun? Senin hayal gücün çok gelişmiş hemşire.
Daha çok küçük.
Merak etme. İyi bakılır, gereken tedavi de yapılırsa hiçbir şey olmaz.
Kemal. Sağ ol. Hep yanımdaydın.
Keşke elimden başka şeyler de gelseydi. Ama bak, oğluna kavuştun. Artık her şey düzelecek.
Düzelecek değil mi? Kötü günler geride kalacak.
Kara gün kararıp gitmez değil mi? Bak işte, yan yanayız. Oğlun emniyette, daha ne olsun ki?
Güllü! Güllü kızım, torunum nerede? İçeride ana. Ah, benim talihsiz kuzum.
Cemşir ağa kadını bulup getirecek. Kan verildi mi bir şeyciği kalmaz. Merak etme, tamam mı?
Büyük geçmiş olsun hanımım.
Sağ ol Yasin ağa.
Haydar. Bak şuna. Reşit. He. Ya ben çok meraktayım biliyor musun yeğenimin durumuna. Bir çiftliğe gidip geleyim diyorum. Sen burada dükkana mukayyet olur mu?
Tabii ortak ya. Sen git git hadi.
Ha, hoş geldin Cemşir.
Hoş gördük.
Kurban olayım bana iyi bir şey söyle ha. Güllü ne yaptı? Aldı mı yeğenimi?
Ha, aldılar, aldılar.
Çok şükür.
Gözümüz aydın. Aydın aydın olmaya da yine çocuğun ateşi çıkmış. Hastaneye gittiler, ben de Asuman Hanım'ı almaya geldim.
Neydi Asuman gelmedi ki ne daha?
Daha yok.
Aha. Hoş geldin.
Siz bir gelin hele şöyle.
Geliyorum.
Heh, geliyor. Hoş geldiniz.
Asuman Hanım, bizim sizden bir tane bir istirhamımız olacak. Şimdi benim yeğenimi aldı da Güllü yanına. Şimdi bebe biraz hastaymış hastanede.
Yani benden beraber hastaneye bir kez daha gelir misiniz?
İyileşemedi ha yavrucak. Tabii gelirim. Şu elimdekini bırakayım geleyim.
Ha.
Allah razı olsun. Gelelim.
Cemşir Efendi, Pakize hastanede mi?
Ha orada galiba.
Ya bak kurban olayım, bu Asuman mevzunu bilmiyor, biliyor musun? Orada eğer öğrenirse bir maraz çıkar, aman aklında olsun. Hadi.
Hadi buyur.
Hadi haber verin ha bana, tamam mı?
Olur kabak.
Allah var ya afiyet olsun. Bir şey diyorum bana bakın. İçkilerin hepsi benden lan. İçin sabaha kadar için. Reşit ver ver içki ver ver. Geliyor geliyor getir getir.
Halide Hanım. Ne oldu, beğenmediniz mi? Başka bir şey hazırlayayım mı size?
Yo, çok güzel olmuş Gülizar. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Gülizar. Gel sen de otur.
Anlamadım.
Hadi bir tabak al da gel diyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.